Bir hakikat ona güzel isimleriyle dua edin. Nasıl? Eğer bir adam hem hoca, hem subay, hem adliye katibi, hem mülkiye müfettişi olsa, onun her bir dairede birer nispeti, birer vazifesi, birer hizmeti, birer maaşı, birer sorumluluğu, birer yükselişi ve başarısızlığına sebep birer düşman ve rakipleri oluyor ve padişaha karşı çok ünvanlarla görünüyor ve görür ve çok lisanlarla ondan yardım ister ve amirinin çok ünvanlarına müracaat eder ve düşmanların şerrinden kurtulmak için yardımını çok suretlerle talep eder. Öyle de birçok isme mazhar ve çok vazifelerle yükümlü ve çok düşmanlara müptela olan insan dualarında Allah'a sığınırken birçok ismi zikreder. Nasıl ki insanoğlunun övünme sebebi ve gerçekten de en hakiki insanı kamil olan Muhammedi Arabi aleyhissalatu vesselam Cevşenül Kebir namındaki münacatında ona 1001 ismiyle dua ediyor, ateşten ona sığınıyor.